Yaz Tiyatroya Açıkhava'dan göz kırpa dursun, biz size yeni oyunlar, kurumlardan haberler, festivaller, şenliklerle dolu nefis bir gazete hazırladık. Tiyatro Gazetesi'nin 125. Ağustos sayı manşeti Ömer Faruk Belviranlı'yla pandemi sürecindeki tiyatro destekleri üzerine söyleştik. Nurhan Uslu'nun yaptığı söyleşinin devamını 16. ve 17. sayfadan okuyabilirsiniz. Cem Düzova'nın'Kadın adlı oyunu Diyarbakır'da başlıklı haberse ilk sayfadan Hikmet Kaymak ve Murat Fidan'ın yazısı. Efes Selçuk 14. Türkiye Tiyatro Buluşması'nın afişi de yine ilk sayfada bizi karşılıyor. 2-6 Ağustos'ta başlayacak olan festivalin programı ise 3. sayfada görülebilir. Figen Ayhan Karakelle, sanat en zor şartlarda bile yaşamaya devam eder. Bu cümlede ilk sayfada yer alan bir fotoğrafın hemen yanında. Nurhan Uslu Figen Ayhan Karakelle söyleşisini okumak isterseniz lütfen 31. sayfayı açınız. Bir komedyenin katledilmesinin üzerine Afganistan'ın 60 yıl öncesini ve bugününü sizlere hatırlatmak istedim diyen Nurhan Uslu, hepimizin kalbini acıtan Nazar Muhammed ölümünü köşesine taşımış. Bir komedyenin üzerinden Afganistan'a bakmak başlıklı yazısı 2. sayfada. Tamer Levent Tiyatro ve Biz köşesinde Tekirdağ Belediyesi Şehir Tiyatrosu'na evet diyor, sayfa 3'te. Burak Süme, Esin Eden'le söyleşti. Esin Eden, ailem geleneksel değerlerine bağlı kalmış, yemek kültürlerini her gittikleri ülkeye taşımıştı. Söyleşi sayfa 4'te. Kubilay Erdeli Kara ne yapan diye soruyor sayfa 5'te. Serkan Fırtına sayfa 6'da Hidayet Sayın derken aynı sayfadan Kımız Bozkır sesleniyor iki ayrı yazıyla. Başlıkları ise şöyle: Tiyatro Hayata Dair ve Bizde ile 6. Dionysos Tiyatro Şenliği. Halit Karaata 7. sayfada Maske ve Mesafe, Yaşam Kaya 8. sayfada Sığınamayanlar 4 Kadın Tek Bir Öykü derken aynı sayfadan Müfit Semih Baylan Trabzon Şehir Tiyatrosu yeniden sahne diyor diye sesleniyor okura. 9. sayfada A. Kadir Bozkurt, Turgay Yıldız'ın ardından, 10. ve 11. sayfada Seda Tansöker, Sahne ışığı yanıyorsa umut var demektir başlıklı Ümit Denizer söyleşisiyle, 12. ve 13. sayfada Melek Kentmen, Doçent Doktor Çiğdem Kılıç söyleşisiyle, 14. sayfada Hikmet Kaymak ve Murat Fidan, 16. Dursun Akçam Kültür ve Sanat Günleri sona erdi başlıklı yazılarıyla gazetenizde. 15. sayfada Gökhan Yener, Zafer Akbaba ile söyleşti. Mesleğimi her zaman çok severek yaptım ve yapmaya devam edeceğim. Büşra Köseoğlu, hayatın tam ortasındaymışım gibi bir his diyor okura 18. sayfada. Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede tiyatro hizmeti üretimi 1, sistem içinden bir model önerisi 19. sayfada. Yalçın Baykul, beni Türkan Şoray mahvetti 20 ve 21. sayfalarda.
Ümit Çetin, Mühürlenmiş Bir Zaman Ayşe Opereti 22. sayfada. Zeynep Kaymaz, Tiyatro her daim seyircinin kalbine dokunmanın yollarını arar başlıklı Vasil Çigogidze söyleşisi 23. sayfada. Ümit Görgülü, Foça'da Bir Yeryüzü sahnesi 24. sayfada. Tuğba İlmaz Mete Boyar söyleşisi Aşkın Kaderi de Kederdir başlığıyla 25. sayfada. Twitter 28'den yeni bir oyun Afara, bir arabesk müzikali. Uğur Aslan'dan sahnede şarkılarıyla, anılarıyla arabesk dönem Afara. Ayrıntılar 28'de. Nurhan Uslu'nun Kubilay Erdelikara'yla Özbekistan projesi üzerine yaptığı söyleşi sayfa 30'da. Köyümüzde şenlik var, elim sende, Çocuk Sanat İmece 10 gün 10 gece başlıklı festival programı ise kırsal kesimin kültür sanat ihtiyacını bir nebze de olsa karşılayabilmek amacıyla Taylıeli köyünde başlattığımız şenliğimiz çocukluktan yetişkinliğe geçişin tüm heyecanıyla 10 yaşında diye devam ediyor. 6 Ağustos'ta başlıyor. Ayrıntılar arka sayfadan okunabilir. Her zaman olduğu gibi bize abone olun, haberiniz olsun diyoruz. www.tiyatrogazetesi.net. Tiyatro Gazetesi'ni tüm Kitapsan, Kırmızı Kedi ve Mefisto kitabevlerinden, ayrıca gazete temsilciliklerimizden edinebilirsiniz.